Selam hepinize iyi günler arkadaşlar İnşallah iyisinizdir. Ben annemlerdeyim. Anne babam bana da ne diyor biliyor musun?
Ha.
Senin sana ne olmuş diyor. Sen ağladın mı? Sana diyor akşam bir şey mi oldu?
Ama uyanmadım ben de merak ettim. Dedim acaba gece uyuyamadım.
11 saat. Evet arkadaşlar bugün videomda babam var.
Ha. Kahvaltı yapmaya geldim gideceğim işe geri.
Çay istiyor musun? Doldurun çayını.
Olur. Ama kızım gözden çok kızarmış ya.
Baba ben 11 saat uyumuşum.
Ya kızım ağladı mı yok acaba ne yaptı?
Yo ben ben nasıl ben dün saat ana kaçta yatağa gittik 12 miydi 12?
12'de gittik.
Gittik saat 9'da bir yere uyandım geri e, uyudum hemen 11'de uyandım 11 saat uyudum.
He. Ben işte geldim siz daha yatıyor mu?
Biz zaten uyumuştuk saat 3'te. Biz baba bir ara seninle iddiaya girmedik mi?
Akşam.
Ne dersin?
Sen kilo verecektin bana ondan sonra eğer e, ver, vermezsen bana para verecektin. Sen habire kilo alıyorsun.
Ama tarih koymadık.
Doğru söyle tarih olmadı.
He.
Ne zaman?
Ne, ne zaman?
Herhalde 2024 mü? 22 mi?
Kilo, kilo konusunda girersen hep kazanırsın Ezgi.
Tarih tarih koyacaksın ne
Hep kazanırsın.
Ee, ben mi?
He.
Hele önce arkadaşlar ama bir şey söyleyeyim mi? Tam buraya tamam mı? Bak şurada boşluk var. Babamla annemin gençlik resmini koyacağım.
Ne koyacaksın?
Nereye?
<laughs> Videoyu e, koyacağım.
Ha, şey düğünü mü şey mi?
E, bakarım resme göre babam bir zayıf.
O gençlik mi böyle? He.
Bir zayıf. Anne o nasıl bir şey baba?
57 kiloydum 57.
E, ben 62 kilo.
57 kiloydum.
Şuraya koyacağım. Anneciğim nasılsın?
Ama şey de gençtim iyisin daha kızım.
Uykum var.
Anne merak ettik kızım.
Çubuk gibiydim.
Ya o zaman annem sana iyi bakmış baba.
Ne bakmazsın?
Keşke bu kadar bakmayaydım, göbeği bu kadar büyütmeyeydim.
Dur dur. Niye sana?
Zarar, zarar vermesin de.
Annem sana. Yani klasik.
Hep hedef. Anne hep hedef. Anneler hep hedef.
Yok ya.
Değil.
Ona zarar vermesin de.
Adam, adam, adam şimdi öyle diyor.
Yo, yo, zarar vermem. Niye sana zarar vereyim?
Adam şimdi öyle diyor ama ondan sonra maviş maviş.
Bir mi iki bir sekiz.
Babaannemin sana zararı ne?
Zararı yemekler çok yapıyor kilo alır.
Ha.
He, onu hep söylüyor. Kilo alma nedenim diye hep sensin diyor.
Evet bir annem zarar derken ne diyor? He.
He, doğru doğru. Kilo alma nedenim hep sensin diyor. Onu söylüyor.
Doğru söyle hem adamın kilosu hakkında konuşuyorsun.
He.
Ondan sonra hem de adama yağlı yağlı yemekler yapıyorsun.
Ha.
Ee, yemek yapmayayım mı ne yapayım?
Yani.
Ha şimdi hafif patlıcan biber pişirdim.
Acaba bir gün önce ölsün mü diyorsun?
He? Acaba ne?
Bir, bir gün önce kalp krizi geçirsin mi ölsün mü diyor.
Yo Allah korusun ya.
Ha, Allah korusun. Olur mu öyle şey?
Yok. Yani ben gideyim de salatalık koparayım getireyim de.
Aha. İbrahim arkada büyükler var.
Neyse hadi.
Büyüklerini görmüyorum. Hep küçükler geldi. Büyükler arkada kaldı.
Anne neyse o arada ben de kamerayı sana vereyim. Annem de bir büyümüş bahçe halini görün arkadaşlar. <laughs>
Bu yıl hava olmadı ki.
Dur benim.
Bir tane buldum ama.
Var var arkada da varlar da şeyler. Sen hep geçerken önlerine bakıyorsun. Bulamadın. E, İbrahim kurbanım sana ama kocaman gözünün önünde. Ha bak.
O şey dükkanı da.
Ha tikenli tikenlerin tadı daha güzel. E, yerde varlar, toprağın içinde varlar. Ha küçükler var. Yerde varlar, yerde. Üsttekilerini yapıyorsunuz, toprağa yakın olanları görmüyorsunuz.
Hepsini yapmışsın, bir şey yapmışsın yine. Bunun bir tane bir tane. Ya nerede?
Bak, bak aha ben görüyorum. Bak aha. Bak aha burada. <laughs>
Ha. Bu bu.
Yerlerde
Bu. Yarısı ben nasıl Ezginin?
var, küçükler de var. Ha bu da bahçem. Sık yapmışım. Yukarıya doğru yaptım olmadı. Böyle bir kısmını böyle e, çimlere salıverdim. Soğanlarım her zamanki gibi her zaman geliyor. Dün biraz da arkadan böyle diktim. Her zaman olması lazım. Biberlerim güzel oldu. Ama şey olsaydı daha seyrek yapsaydım bence daha verimli olurdu diye düşünüyorum. Yine de güzeller. Bak bir tanesine sarıp bağlamışım. Onu tohum bırakmışım. Yapmayalım diye onu belirledim. Biberlerim güzel oldu. Salatalıklarım da işte böyle. Bilmiyorum ilk senem olduğu için sık yapmışım. Seneye Allah kısmet ederse daha seyrek yapacağım. Öyle düşünüyorum. Kısmet artık. Bak her taraf salatalık var ama benim kocam üstten bakıp gidiyor. <laughs> Sonra diyor bulamıyorum. <laughs> Domatesler kızarmaya başladı. Ezgim dün burada hava güzeldi oturdu oturdu yerde koparıp yiyordum. Kızarmaya başladı biberlerim de yine biber. Patlıcanlar da fena olmadı girmişler ama yine de çok öyle şey değil. Aha böyle varlar. Arkada varlar. Öyle işte. Ezgin baba salatalığı götürüyor. <laughs> Yarısı Ezgi'nin diyor. Burada nane. Nane kestikçe coşuyor, kestikçe coşuyor. Pirpirimlerim var ama güne bakanlarım çok güzel oldu. Böyleler artık bu doldurmaya başladı ama güne bakanların yüzünde işte maydanozum da kuzu kulağım da olmadı. Ben diyorum onların şey yere çok damarlı oldukları için izin vermediler gelişmesine diye düşünüyorum. Bu taraftaki salatalıklarım çok güzel olmadı. Çünkü ağaç var. Böyle ağaçlar olduğu için çok güneş görmüyorlar.
Onun için öyle domatesler yine bak bu tarafta da var. Kızarıyorlar artık. Bunlar da değişik bir biber. Annem yollamıştı bunların tohumunu. Böyle pepper'lar, siyah tatları çok güzel. Ne çok acı ne tatlı. Bunlar da biraz geç dikildiği için geç oldular. İşte marullarım. Çileklerim. Çilek artı yedik de gitti de bitti de. Bahçeye bak. Sabah sabah kalktım. Akşama misafir var. Kömür yaktım. Pişireceğim eşyalarımı da pişirdim. Akşama misafir var. Şimdiden hazırlık. Şimdi Ezgiciğime gidelim. Gideceğim. <laughs> Gideceğim dediği zaman ben gidip onu ilk günde öyle alıştırmışım. Kapıya gidip de onu yollamayana kadar her zaman gideceğim der durur, gideceğim der durur.
Ya diyor ki ne senin gibi yan gelip yan yatmıyorum diyor.
Ne desin kızım erkekler hep öyle şey oluyor.
Aynen.
Ee, kadınlar iş yapmıyor gözüyle görüyorlar.
Et tuz atayım canım.
Evet olur canım.
Ama şey yapma ama.
Ne salatalı mı? He soyma ama ha kabuğuyla ver. Tuz vereyim mi salatanın biraz tuz atıp
Al kızım.
Evet Suzan'ım.
sana.
Azgavri.
Tuz değil. Öyle mi yiyeceğiz?
Öyle böylesiniz koydum.
Öyle mi yiyeceğiz?
Şıkkı babasının bir tanesi. Benim her şeyim la bu benim her şeyim.
Ezgi çay istiyor mu kızım?
Ama salatalık şeymiş ha. Güzel.
Güzel çünkü içi şey oldu. Ke yapmamış, büyümüş, içi çekirdek tutmuş.
Biraz, biraz kart olmuş, biraz kart olmuş.
Birazcık kart evet.
He.
Lütfen e, bahçe eşyalarına güzel bak çünkü biz yemiyoruz sonra.
Ha, bu benim suçum yok ki. Baba küçükler hep yapmış. Bunlar <laughs> arkada yerde kalmışlar. Babanın suçu. Yine top bana dönüyor değil mi?
Şöyle, şöyle cam kırılsa baba yaptı.
Ne diyor?
Allah'ın bir hikmeti ya.
Cam kırılsa diyor de ki baba yaptı.
Ben evde yokum ha.
O kadar da değil ya.
Hmm.
Şimdi ha şimdi biz ne yapacağız? Bizim arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Biz bir sineklik yaptık. Tek bir kapı yaptık. Annemin e, evindeki bahçe e, camı boydan boya açılıyor. Tek orta kapıyı sineklik yaptık. Ondan sonra bu sefer tamamen açınca bir şey yapmadı. <laughs> Sineklik.
Sıcak olduğu zaman boydan boya açtığım zaman hep sinekler, kelebekler doldu.
Evet bugün şey yapacağız. E, gelecek e, sineklik e, yapan e, adam şey yapacak. Boydan boya sineklik yapacak. Ben ilk boydan boya duyunca ben anlamadım nasıl olur diye de güzel duruyor ama yani böyle değişik ama boydan boya derken istediğin e, istersen bir kapı istersen iki kapı istersen üç kapı.
Hmm. Ha, kaç tane açmak istersen o kadar açıyorsun.
Evet yani bakalım işte onu bekliyoruz onu yapacağız.
Hı.
Anne.
Eskisini de söküp bahçe odasına takacağız. Böyle tek kapı var ya.
Ha şeye takacaksın. E Yani hem bahçe odasını.
He, bahçe odasına.
Anne dün zaten sinekliği açmayı unutmuşsun. Gece her yer böcekti.
<laughs> He, dolmuştu akşam her yere.
Çok kötüydü çok.
Hmm.
Hani böyle oturduğum yerden de şey izliyordum. Kemal Sunal'ı izliyordum. Buraya bir tane şey düştü örümcek. Yemin ediyorum böyle titredim. Çok kötüydü.
Bizde bahçe oldu mu oluyor kızım oluyor. Hep yeşillik oluyor.
Evet İbrahim Bey.
Neyse ben gidiyorum.
Tamam. Yani şimdi bekliyor ki sen o kapıda yollayasın. Yoksa gitmez.
Ama ben ilk günde öyle alıştırdım ya.
Yoksa gitmez. Hadi git babacığım sen çalış.
İşe gitmem lazım.
Hikayenin için.
Ee, tamam kolay gelsin. Salatamı.
Akşama unutma ekmek.
Ama ya akşama misafirleriniz var.
Evet misafir var. Ekmek al başka bir şey istemiyorum. Her şey var.
Anne yine koşturuyor yine misafirler.
Ne yapak? Mecbur.
E seviyorsun misafirleri sen çağırıyorsun. Her gün biri gelecek.
Aynen. Misafir güzel bir şey. Kızım Allah kimse misafirsiz gelip gitsin koymasın.
Vallahi. Hava bugün çok sıcak ya.
Hmm. Elbiseler serdim şimdi onları hemen koyacağım.
O su şişesi ne?
Bunu şey bahçe odasının suyu kızım arıtmadan dolduruyorum buradan götürüyorum.
Orada arıtma yok mu?
Yok orada yok biz taşınırken öbür evinkini getirip koyacaktım yerde koymadım dedim bir şey yok.
Niye koymadın?
E gerek yok bir şey olmaz her şişeler dolduruyorum bir çaydır bir içkiye zaten buradan yine soğuktan götürüyor.
İyi. E şimdi su taşıyor.
He?
Su taşıyor şimdi.
He iki üç şişe kızım iki şişe doldur.
Ama geç hani buradaki arıtmada soğuk su var orada yok.
He he he.
Yani saçımı toplayabilir misin?
He. Saçını toplayayım.
Yani çok sıcak.
Bu tarak nerede? Tarağı getireyim.
Yanıyorum.
Kızım kızımın saçları.
Annem artık profesyonel saç toplayıcı oldu.
Yok ya. <laughs> Beceremiyorum, beceremiyorum.
Yok ya.
Yapamıyorum. Saç konusunda çok bir becerim yok.
Ya şimdi ben aslında çok takıntılıyım. Hani böyle sağlıklıyken de saçımı ben toplarken böyle dümdüz olması lazım. Ben yapamam yani yapamıyor yapamıyorum yapamıyor ya nasıl olur ya?
He.
Yapamamaya heh.
He.
Başladığım zaman işte anneme toplatmaya başladım. O da işte e, insan kendi saçını toplayınca başkasıyla farklı oluyor değil mi?
Evet, tabii.
Aynı olmuyor işte.
Ben de saç konusunda çok bir becerim yok. Hani şimdi ev olsa, iş olsa, yemek olsa yaparım da. Saçmış, makyajmış, böyle şey konusunda da daha halimden belli oluyor yani.
Ne halinde ne var tamam güzel.
<laughs> Beceremediğim belli oluyor. O konuda çok bir becerim yok.
Yeah. Artık 6 senedir yapa yapa bence alıştım.
He he yine yapıyorum yapıyorum.
Hani tam şurada topla. Çok sıcak.
Yok kızım o kadar da değil.
<laughs> Çok, çok sıcak.
O kadar da değil.
Ben saçımı hatta kestirdim arkadaşlar. Annem daha kolay toplasın diye. Çünkü ta neredeydi anne çok uzun sen çevirirken.
Ee, hmm, uzundu çevirmekte zorlanıyordum.
Yani. Ama bende bir saç dökülmesi başladı. Acaba keratinden mi?
Keratin de olabilir, vitamin de olabilir.
Ben keratini tatile gitmeden önce yaptım.
Vitaminsizlikten de.
Sonra geldim hemen tekrar bir daha yaptım. Öyle böyle değil yani şey değil. Normal bir saç dökülmesi değil çok dökülüyor.
Bir bakalım böyle. Hep eğri yapıyor.
Tam ortana.
Ya ben de eğri duruyorum ya ondan da.
Hı, sen tam karşıya bak.
Ha.
Böyle yapalım.
Peki kuaför hanım.
Yok kız.
Ha. Lastiğimiz nerede?
Lastik kolumda.
<laughs> Hazır oldu.
O garantide.
Masa nasıl dökülüyor saçım ya?
Hı, çok dökülüyor çok.
Şuraya indireyim.
Aha pıttırdı.
<laughs> Ve gelin topuzumuz hazır. Hani güzel oldu ha.
Oldu mu? Yine eğri mi?
Ne yapacağız?
Hele dur bir bakayım. Her zaman bir tık eğri yapıyorum. <laughs> Yine. Ama niye hep sola kayıyor? Sola doğru çeviriyorum ya. Hani sola, he sola doğru, no sağ.
Belki. He. He, he, zaten.
Burada sağa doğru, orada sol. Sağa doğru çevirdiğim için şey oluyor.
Hmm.
Bir tık da o kadar da idare et. Ne yapayım işte.
Şimdi annemiz camcıyı bekliyoruz. Ne zaman geliyor camcı?
Aradım bir saate gelirim dedi.
Hayır o zaman.
He.
Tamam sen o zaman işlerini yap.
He.
Misafir hazırlık.
Aynen. İşlerim hazır ya bitti. Bir şey kalmadı.
Ee, Arkadaşlar şimdi camımızı yapacağız. Abi önce bir göstersen önceki halini bir çekelim.
Nasıl?
Ee, tek tekliydi ya.
Ha şunu mu?
Evet.
Okey.
Ben valla Londra'da sineklik olduğunu bilmiyordum sonra. <laughs> Böyleydi arkadaşlar. Ama şu tüm koca cam açıldığı için dedik yine boydan boya yapalım. Heyecanla sonucu bekliyorum. Ama tek e, bir e, boydan boya olmuyor değil mi?
Evet.
Ayrı ayrı kapılarla oluyor.
Yani bölme bölme olacak. Da birleştiği zaman hepsi komple tamamını kaplayacak her yeri.
Evet tamam hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben şimdi arkadaşlar buraya e, Instagram sayfalarını etiketleyeceğim. Hani merak edip bakmak isteyenler olursa. Zaten biliyorsunuz ben kendi denemeden yani kendim denemeden paylaşmıyorum ama memnunuz. Bir de bitiş halini size birazdan gösteririm. Anne misafirlerin bir kısmı geldi.
Ben bunu misafir gözüyle görmüyorum. Bu benim can arkadaşım, can yoldaşım, öbür evdeki komşum.
Sağ ol, ben de öyle.
Buraya geldim ama daha yine de görüşüyoruz. Kalplerimiz bir.
Anne saçın burası ne alaka peki?
Senin <laughs> yan mı ne olmuş saçına?
Ana, normal ön tarafına
Bahane bulma ya.
Şu ipe geç abi.
bak nasılmış.
Ha şuram.
Öbür taraf.
İyidir, iyidir bir şey yok.
Sen içinden söyleyeceğim.
Evet.
İyidir, ne yapayım idare et işte.
Evet Elif teyze sinekliğimizi taktırıyoruz.
İyi de hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Valla biz de beklemeyince ana boydan boya olacak.
Hı.
Anne bize yemek ne yapıyorsun?
Bahçeyi ziyaret etmem zaman.
Yemek akşama
Annem bahçesine.
Hı.
Biz bu sabah şey çektik ya video video çektik.
Güzel olmuş maşallah.
Ee,
yemek mangal yapıyorum.
mangal.
Evet.
Ya, acı biber var mı?
Hem de şu hindi Allah Allah'tan pişirdim.
Babacığım.
Anne o gün o...
Ama herkese tembihleyeceğim çok acıdır ona göre tadına bakın diyeceğim. Geçen seferki gibi olmasın.
Onlardan biz videola e, Murat'la video çektik orada bahsettim. Dedim annem artık onlar bizi almıyor.
Hı. Dedim geçen sefer ne bu sefer ama herkese tembihleyeceğim. Sofraya oturduğuma diyeceğim bakın bu çok acıdır ona göre tadına bakın. Yoksa zehir zıkkım olur millete.
Var ya.
Sinekliğimiz bitti. Abi sana zahmet bize bir göster bunun.
Tabii ki.
Boydan boya ben çok anlayamadım nasıl <laughs> olan.
Bu tek kapı açtığımız zaman.
Şimdi kapıları komple bir açalım.
Tamam. Ha bölme oluyor.
Hmm.
Böyle bir.
Üç parça.
Aa, üç parça evet. Bu şekil üç parça boydan boya oldu. O zaman sadece orta kapıyı açarsak da
Tabii o zaman da sadece ortayı kullanıyoruz.
Bu da ortada kalıyor böyle.
Aynen bu da orta böyle kalıyor.
Günlük bunu kullanırız
Şöyle
Evet
küçük olanı.
kullanabilirsiniz.
mesela boydan boya açınca da Valla çok güzelmiş anneciğim.
Hayırlı.
Artık şey demesin. <laughs> Eve toz giriyor ben boydan boya açamam öyle diyor bana.
Ee, yaprakları falan büyük tozlardan da korur.
Valla eline sağlık abi çok güzel oldu beğendim.
Teşekkür ederim. İnşallah güle güle kullanırsınız.
Arkadaşlar teşekkürler. Ben tekrardan buraya e, Instagram hesaplarını ekleyeceğim. Biz memnunuz. Anneciğim memnun musun?
Evet ben daha önce tek küçük kapı taktırdım. Bir de oğlanın camına da taktırdım. Memnundum. Şimdi küçüğü söktük. Onu da abi götürüp ayarlayacak. Bahçe odasına yapacağız.
Değil mi boydan mı? Hadi bakalım.
Evet.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Sinekliğimizi taktık arkadaşlar. Şimdi misafirler birazdan bastırır. Elif teyze yok öyle. Sen tek misafir değilsin. Başkaları da geliyor.
Aynen bekliyoruz öbürleri.
<laughs> Onlar geldiğinde de büyük ihtimal çok çekemeyeceğim. Çünkü kaç kişi geliyorlar?
Yedi kişi.
Yedi. Bizle beraber mi onlar mı?
Onlar ayrı biz.
Ve biz biz kendimiz yedi kişi.
Aynen 14 15 kişi.
Bir şey olmaz kalpler geniş olsun.
Aynen.
Aynen. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.